Şimdi biraz açık olalım. Mordecai ve Rigby'nin maceraları, yani sürekli dizi Cartoon Network'te ilk başladığında çok az kişi şovun animasyon dünyasında ne kadar önemli olacağını tahmin edebilirdi. Sadece kanalı yepyeni bir Rönesans çağına sokmakla ve tonlarca yeni izleyici getirmekle kalmayacak, aynı zamanda gelecek yıllarda Cartoon Network'te kalacak pek çok gelecek vadeden animatör ve storyboard sanatçısının da önünü açacaktı. Eminim ki 2010'lardan sonra fark etmişsinizdir, Cartoon Network yetişkin izleyici kitlesini elde etmek için birkaç çizgi film ortaya sundu. Bunların başında sürekli dizinin ilk sezonu var. Neden sadece ilk sezonu örnek gösterdin derseniz ise aslında en yetişkin şakaların olduğu sezon ilk sezondur. Yani Türkiye'de genelde bu şakaların çoğunluğu kaldırıldığı için biz bunun farkına varamadık. Ama yine de işlerin daha da uygunsuz olduğu bir zaman vardı. 2000'lerin ortalarında dizinin yaratıcısı J.J. Quintel sürekli dizinin tohumlarını atan iki kısa film yaptı. Ancak bunlar Cartoon Network tarafından kabul edilemeyecek kadar yetişkinlere yönelik içerikteydi. Long Island'lı Saf Adam isimli ilk film J.J.'in bu tür bir karakterle yaptığı ilk içeriktir ve muhtemelen başlığından ne hakkında olduğunu anlamışsınızdır. Bu hikaye sadece birkaç dakika sürüyor. Ancak bir yemek yemek için Amerika Birleşik Devletleri'ne giden Pops'ın bazı ilginç anlarını görüyoruz. Yemeğini yer ve Long Island'daki evine dönmeden önce hesabı ödemesi istenir. Ne yazık ki restoranda ödeme yapması için doğru düzgün para kullanmaz. Yani bizim bildiğimiz gibi her zamanki gibi lollipop kullanır.
What's going on here? Gramps here is trying to pay with lollipops. I don't believe this. That's a strawberry tip I left you, vile cad. I don't care what flavor it is. I'm not taking candy from some lollipop-headed freak. Bad show. Bad. Bad show.
Long Island'dan gelen saf adam nispeten uysal olsa da bu yine de inanılmaz karakteri oluşturmayı başardı. Burada hepimizin bildiği çizgi filme taşınan birkaç şeyden daha fazlası var. Onunla ve lollipoplarla yapılan şakalar gibi. Ayrıca uçan arabası da burada görünmekte. Bu kısa filmle ilgili gerçekten şaşırtıcı olan şey sürekli diziyle oldukça uyumlu olması. Son bölümde göründüğünü düşünürsek ekip eski zaman hissini korurken modern zamanlar içinde yeniden canlandırdı. Long Island'lı Saf Adam çoğunlukla bir restorandan çıkmaya çalışan dost canlısı bir adamın masum hikayesi. Ancak daha da kötüsü var. Sabahın ikisi kısa filmi. Emin olun bu film hemen hemen her şeyi değiştiriyor ve çok uygunsuz bir yetişkin hikayesi bizlere sunuyor. Cadılar Bayramı'nda biri diğerine şeker verene kadar ilk başta normal görünen iki benzin istasyonu çalışanını görürüz. Sabahın erken saatlerinde sıkıcı bir vardiya yapmaktaydılar. Zamanla bir tartışma ortaya çıkar, sonunda her iki karakterin de sürekli küfür ettiği ve halüsinasyonlarla uğraştığını görürüz. Ve çok küçük bir detay daha bulunmakta. O da bu iki karakterden birinin sakız makinesine, diğerinin ise mavi bir kargaya dönüşmesi.
Hey, this isn't my fault, alright?
Not your fault, huh?
Not my fault.
Not your fault.
<laughs>
Okay, okay, stop it. This is too weird.
Sürekli dizinin en popüler teorilerinden biri de artık hemen hemen hiçbir şeyin mantıklı olmadığı göz önüne alındığında aslında tüm yaşananların halüsinasyon olmasıydı. Bu teorinin temeli de aslında bu film sayesinde ortaya çıkıyor. Çünkü bunlar kesinlikle Mordecai ve Benson karakterleriydi. Kullandıkları şey yeni varlıklar haline gelmeleri için tek geçitti. Tabii ki zamanı geldiği zaman Cartoon Network bunu kabul etmeyecekti. Tüm küfür ve uyuşturucu kullanımı bir çocuk kanalındaki herhangi bir şey için fazla olguncaydı. Bu işler değiştirilmek zorunda kaldı desem de tam anlamıyla değil. Mesela sürekli dizi yine de beklenenden daha uygunsuzdu. Hala absürt ve yetişkin şakalara sahip. Ayrıca yine de hepimizin bildiği şeyin temellerini atmaya yardımcı oldu. Karakterin hala aynı olduğunu görebiliyoruz ki en iyisi seslendirme sanatçılarının da yıllar sonra bile aynı karakterlerle devam etmeleri. Eğer en sevdiğiniz çizgi film karakterlerin birbirlerine küfürler savurduğunu ya da garip şeyler kullandığını görmek istiyorsanız o zaman muhtemelen 2 AM in the PM'i izlemekten zevk alacaksınız. Peki siz tüm bu başlangıçlar ve yetişkin içerikleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışalım. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.